Evet, şarjlı bisikletin sürüş denemesini yapacağız. Devam et bakalım. Evet, şu anda altmış kiloluk genç. Şuna bak ya, ne kadar hızlı gidiyor. Bunu satacağız biz. Bu on günlük. üç bin sekiz yüz liraya vereceğiz. Daha bir haftalık. Ben bunu torunumu almıştım. Torunum dedeciğim çok hızlı gidiyor dedi. Onun için satıyorum. Şimdi altmış kiloluk denendi, bir de yüz yirmi kiloluk denensin bakalım. Evet, şimdi yüz yirmi kiloluk test sürüşü başladı. Şunu var, yüz yirmi kilo. Ay yavrum. Ay. Şunu bak, şunu bak, hey yavruma. Uçak gibi gidiyor vallahi. yüz yirmi kiloluk şiş adamı nasıl götürüyor? Evet. Bu satılık. Torun almıştım ben buna. Torun dedeciğim çok hızlı gidiyor bu dedi. Hatta bir hafta olan alalı. Bir hafta. Anladın değil mi? Bir hafta olduğu için fiyat düşüyor. üç bin sekiz yüz lira vereceğim. Almak isteyenler sıfır beş yüz kırk iki altı yüz bir doksan üç altmış sekize aramaları istirham olunur. Tekrar ediyorum. sıfır beş yüz kırk iki altı yüz bir doksan üç altmış sekiz numaralı aramaları istirham olunur. Denizli Kızılcabölük Mahallesi. Bay bay. İyi akşamlar.